Programı yapıp bunu tartışmak lazım.
Evet, lazım.
Hemen Muzaffer Kaya'nın sorusuyla devam ediyorum.
Evet.
Hizbullah eskiden Ergenekon kontrolündeydi. Şimdi ise A K P'nin kontrolünde. Siz Hüda-Par olarak böyle bir cümle gelmiş. Hüda-Par olarak A K P AK Parti'ye nasıl bakıyorsunuz? Onu bir rakip olarak
Şimdi o, o soruda çok ciddi sakatlıklar var. Hizbullah tekrar bir okursanız, Hizbullah eskiden Ergenekon'un güdümünde, kontrolündeydi.
kontrolündeydi. Hep öyle bir şey var.
Ee,
Hizbul kontrol olarak suçlanır. Hatta bunu P K K'lılar da galiba suçluyordu sizi.
yani işte maalesef yani Hizbullah gerçeği bu ülkede hep en ciddi manada dezenforme edilen konulardan bir tanesidir. Çarpıtılmış, aleyhinde farklı şekillerde topluma yansıtılmış ve toplum bu ülkenin Hizbullah gerçeğini maalesef öğrenememiş. Hizbullah Ergenekon'la bırakın uzaktan yakından kontrol mahiyetindeki bir ilişkiyi ben çokça mesela o dönemlerden de bilirim ve şu anda da çokça bölgenin insanı olmak hasebiyle ve bir de gazeteci kimliğimle ve ilişkilerimiz doğrultusunda çok net ifadeler kullanırlar. Biz Ergenekon'la, devletle ilişkiyi itikadımızca küfür olarak görürüz. Küfür olarak görürüz. Ve dolayısıyla inancımızda, itikadımızda bu sistemlerle, bu yapılarla uzaktan yakından e, herhangi bir şekilde ilişki kurabileceğimiz bir e, meşru zemin yoktur. Onun dışında bu ülkede en çok Ergenekon zararı gören, Ergenekon'dan dolayı zarar gören, JITEM'den, JITEM'den dolayı zarar gören yapı Hizbullah cemaatidir. Açın, Hizbullah'ın arşivi bugünlerde konuşuluyor. Hizbullah'ın arşivinde geçen bilgilere ulaşılırsa eğer aslında Türkiye e, gelmiş olduğu süreçte e, çok ciddi olarak en büyük belki e, borç mahiyetinden borcu ifa edilmesi gereken kimseler var ise Hizbullah cemaatidir. Niye? Çünkü o dönemlerde Hizbullah cemaati Ergenekon ve JITEM'le ilişkili olan bir kısım insanları sorguladı ve onların sorgularında JITEM'le ilişkili olan bu insanlar bir bir isimler saydılar.
Peki hemen bu noktada Mahmut Durmuş diyor ki bu şunu bir sorayım, bununla belki bağlantısı vardı.
Ve bu isimlerde, ama bu çok önemli, bu çok önemli. Evet.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Hizbullah'ın kayıp arşiviyle ilgili bir girişimde bulundu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz gibi bir soru vardı.
Yani e, maalesef keşke bu konuyu bütün toplum olarak bir e, ciddi ciddi düşünseydi bu toplum. Ve bu toplum üzerinde söz sahibi olan, kanaat sahibi olan, geçmişte de e, bugüne kadar yaşanan olaylar karşısında duruş sergileme pozisyonunda müdahil olabilecek insanlar müdahil ol, olamadıkları, olmadıkları yerlerde bugün dönüp bir hakikaten muhakemeleriyle bir öz eleştiri veyahut bir e, geçmişe dair e, bir eleştiride bulunabilselerdi. on üç yıldır bu insanlar ele geçirildiği iddia edilen bir arşiv üzerinden yirmi beş bin insan gözaltına alınıyor.
on bin insan bununla cezalandırılıyor ve halen cezaevinde insanlar var.
Kaç kişi?
Ama mahkeme, dikkat edin, mahkemelere avukatlar defalarca Hizbullah'ın arşivinin birer kopyası alınsın, emniyetin göndermiş olduğu belgeler, servis etmiş olduğu belgelerle siz şu anda cezalar yağdırıyorsunuz ama bu arşiv...
Efendim az önce bir teknik problem oldu. O yüzden birkaç dakikadır yayınımıza ara verdik. Muhammed Bakır Altın'ın bu bir teknik hata mı yoksa yetmiş üç milyon önünde kocaman bir sansür mü sorusuna. Hayır, sansür değil, bir teknik hata problem oldu. Efendim devam edelim lütfen. Ee, kalmıştık. Özellikle arşivlerden bahsediyorduk. Orada cümleleriniz vardı. Onu lütfen tamamlayın. Birkaç sorumuz daha olacak.
Yani arşivlerle alakalı olarak bahsettiğim gibi bu bir hukuk faciası. on üç yıl boyunca bu arşivlerin devletin elinde olması gereken, mahkemelerin de bu arşivlerde geçen belgelerin aslı üzerine yargılamalarda bulunması ve bu aslı üzerinden insanlara ceza vermesi gerekirken açıkta işte Cumhuriyet Başsavcısının girişimi de bunu gösteriyor ki birileri bu arşivi elde tuttu. Bu insanları cezalandırmak adına servis ettiği belgeler doğrultusunda, bilgisayar çıktıları doğrultusunda insanlar cezalandırıldı. Buna dair aslında çok verilecek örnekler var. Mesela benim çok iyi hatırladığım İstanbul'da yargılanan bir insan birinin ölümüyle suçlanıyor, öldürülmesiyle suçlanıyor. O adamı gidiyor Avrupa'da akrabaları bulup getirip mahkemede tanık olarak dinletiyorlar. Diyor ki ben yaşıyorum, öldürülmedim şeklinde, ama ona rağmen o adama müebbet hapis cezası veriliyor. Onun dışında biz toplumdan ben şunu açıkça söyleyebilirim ki Hizbullah konusunda çok kirli bir e, haber akışı var, çok kirli bir oluşturulmuş algı var. Yani aslında hayır, aslında şunu söylüyorum.
O algıyı değiştir. Sizin başta değiştirmeniz gerekiyor ama.
Bugün Hizbullah'ı aslında biz konuşmaktan ziyade Hüdapar'ı konuşsaydık keşke. Ama konular konular Hizbullah'a geliyor.
Keşke, ha, tamam. Buraya geliyor. Sorular da bizi buraya yönlendiriyor.
Ben birkaç örnek vermek zorundayım. Çünkü buna yönelik çok ciddi olarak toplumda yanlış olarak oluşturulmuş ve kirli, asılsız oluşturulmuş bir Hizbullah gerçeği var.
Barış Serçe de aynı şeyi söylüyor. JITEM adına çalışma yapan Hizbul Kontra'ydı diye bir cümle kurmuş.
Ben size açık bir örnek vereyim.
Buyurun.
JITEM adına mı çalışmış, JITEM'e karşı mı mücadele etmiş? Bakın ben size isim de vereyim. Silvan'da Ali Haydar Kaya adında bir şahıs. Hizbullah mensubu olarak kendisini tanıtıyor. Aslında bu insan JITEM'le işbirliği içerisinde. P K K'den değil, P K K'den kaçmış olan, P K K'nin dağ kadrosunu görüp, P K K'nin yaşantısını, içini, gerçeğini görüp kaçma, ondan kaçmış olan bir insan Silvan'da geliyor, hanımını bu insana göndererek aslında devlete de güvenmiyor.
Cemaatten mi? Cemaatten de değil.
Çünkü devlet de o günde JITEM'dir. Devlet de o gün Ergenekon'dur. İnsanları kaçırıp asit kuyularına gömenlerdir, koyanlardır. Hizbullah cemaatine sözde sığınıyor ama gidip bu insana sığınıyor.
Bu insan gidip JITEM'e haber veriyor. JITEM elemanları Hizbullah mensupları kılığında giriyorlar, o evi basıyorlar, kadına tecavüz ediyorlar, kocasını öldürüyorlar ve o kadının o e, uğradığı bütün zulümler bir noktada mal edilen taraf yine Hizbullah oluyor.
Hizbullah oluyor.
Şimdi ikinci bir örnek, Murat Kurtboğan örneğini mahkemede hakimler arşivden istediler ve avukatların huzurunda seyrettirdiler. Murat Kurtboğan Hizbullah cemaatinden tutuklanmış, cezaevine girmiş biri ve JITEM, Ergenekon derin yapıları devlet bu insanı ajanlaştırıyor. İçeriye kadın götürüyor, kadınla birlikte yaptırıyor. O ajanlaştırdığı insana yaptığı şeyleri, sağladığı o olanakları şantaj olarak kullanıyor. P K K'den ajanlaştırdığı bir başkasıyla birlikte eline tetik veriyor ve dışarı çıkarıp mesela Tatvan'da Gıyasettin Barlak adında bir cami imamını, Hizbullah cemaatine mensup bir cami imamını bu ikisine şehit ettiriyor. Orada çatışma yok. Oradaki olmayan çatışmayı bunun üzerinden oluşturmaya çalışıyorlar. Şimdi o açıdan diyorum, Hizbullah cemaati JITEM'in, Ergenekon'un bu ülkede en çok zulmünü yaşayan, mağduru, bunlardan dolayı mağdur olmuş olan bir yapı. Ancak medyası olmadığı için, ancak toplum içerisinde kendisini savunacak dilleri olmadığı için, ancak bugüne kadar savunucuları olmadığı için, ancak bugüne kadar ortaya çıkan bunun adına konuşanlar devletin tekrardan farklı birimleri tarafından komplolarla tekrardan derdest edildiği için maalesef toplum nereden besleniyor?
Bu konu
Medyadan besleniyor. Medya nereden besleniyor? Emniyetten besleniyor. Emniyet de kendisinin bugüne kadar de, değil.
tam, tamamıyla emniyetten beslenmiyor. Emniyetten de besleniyor.
Bugüne kadar beslendiği oldu. Bizim medyanın nasıl briefing aldığını hatırlıyoruz. E, O yargının nasıl briefing aldığını hatırlıyoruz. Bu briefingler doğrultusunda dosyalar oluşturuldu, insanlar cezalandırıldı. O yüzden toplumdan bizim istediğimiz kendilerine aktaranları araştırsınlar. Bu insanlar, bunlarla suçlanan insanlar apaçık toplum içerisindedir. Gitsinler, konuşsunlar, araştırsınlar ve hakikati e, görsünler.
Çok iyi anladık bunu. Süremiz çok daraldı.
Evet.
İki tane soru soracağım. Bir tanesi şu. AK Parti'ye bakışınız nedir? Onları rakip olarak görüyor musunuz? Daha önceki seçimlerde Hür Dava Partisi'nin potansiyeli Adalet ve Kalkınma Partisi'ni destekliyor muydu?
Şimdi şunu ifade edelim. Bizim herhangi bir partiye bakışımız bizim e, hak olarak gördüğümüz, doğru olarak gördüğümüz çerçevededir. Bize yakın, inanç olarak yakın olup olmamasından ziyade, düşünce olarak yakın olup olmamasından ziyade söyledikleriyle yaptıkları doğrultusunda bakarız. Biz bir partinin yaptıkları, söyledikleri doğru ise, hak ise, bu ister B D P olsun, ister C H P olsun, ister AK Parti olsun, bunlara destek veririz, bunların arkasında oluruz. Ama bir partinin yaptıkları kötü ise ve yanlış ise ve bu haktan uzak ise biz isterseniz aynı inancı paylaşalım, biz onların karşısında oluruz ve bu doğrultuda siyaset üretmeye çalışırız. Zaten ortaya çıkış amacımız da bir noktada odur.
Yani
Şimdi AK Parti bu ülkede gerçekten de çok iyi hizmetler etti. Türkiye'nin doksan yılının Türkiye'sinin dönüşümünü, değişimini, hizmetini hakikaten çok ileri seviyelere de taşıdı.
o zaman niye AK Parti içinde mücadelenizi vermediniz?
Bizim AK Parti'nin içerisinde mücadele verme gibi bir durumumuz söz konusu olamaz. Bizim kendimize göre düşüncelerimiz var, kendimize göre hedeflerimiz var, kendimize göre AK Parti'nin de yapmadığını gördüğümüz eksiklikleri var. AK Parti'nin de yap, yanlış yaptığını gördüğümüz uygulamaları var. Biz bunlara binaen AK Parti'nin birçok şeyi doğru olabilir ama AK Parti'nin bazı uygulamaları yanlışsa biz o uygulamalara binaen veya eksik ise o uygulamalara binaen toplumda çok ciddi bir temsiliyet sorunu boşluğu oluşturmuş olduğu için biz bu temsiliyeti ve bu talepleri, bu eksiklikleri e, savunmak, e, yerine getirmek ama yanlışlıkların karşısında olmak için.
Peki. Son otuz saniye çok net bir soru soracağım.
Evet.
İsrail'e bakışını AK Parti'nin özellikle özürden sonra yeniden bir e, iyileşme emareleri görüyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz, nasıl görüyorsunuz?
Biz İsrail'e karşı Başbakanın dik duruşunu takdir ediyoruz. Ve dik duruşundan dolayı da İsrail'e diz çöktürecek mahiyette özre vardıracak şekildeki bir e, tavrını e, destekliyoruz. Ve bu konuda da olumlu e, mahiyette gelişmeyi olumlu olarak değerlendiriyoruz. Ancak bundan sonrası için İsrail'in şeytanlığına aldanıp işte uluslararası egemen güçlerin bölgeyi şekillendirmeye dair yaşanan işte bu hareketlilikleri farklı yönlere kanalize edip bölgeyi şekillendirmeye dair projelerine, projeleri karşısında AK Parti'nin ve Başbakan'ın bunlarla beraber olmaması, bunlara karşı uyanık olması gerçeğini görmek ve göstermek istiyoruz. Çünkü apaçık Netanyahu, Netanyahu da dile getirdi.
Süremizi...
Pişmanlıktan kaynaklanan bir özür de değil. Hani yaparız, pişman oluruz, özür dileriz. Suriye'deki gelişmeler, bölgesel gelişmeler bizi zorladı diyor.
Peki.
Evet.
Efendim çok teşekkür ederiz. Önümüzdeki günlerde daha kapsamlı bir tartışma, belki masayla bir tartışma yapmak için e, buradan da bir taahhütte bulunun.
Çok iyi olur.
Çok sağ olun. Bir teknik arıza oldu. Bunun için de hem sizden hem izleyicilerimizden özür dilerim. E, bunu da giderdik ve biraz süre alarak da geri kalan kısmı toparlamaya çalıştık.